Avrupa'da şu anda ne konuşuluyor? Emeklilik yaşının 68'e çıkartılması konuşuluyor değil mi? Yani mezarda emeklilik konusu tartışılıyor. Bana soracak olursanız böyle bir şeyi tartışmak bile insanlık onuruna yakışmayan kölelik düzeninin bir göstergesi. 68 yaşına kadar çalışmak ne demek biliyor musunuz? 20 yaşında çalışma hayatına başlarsan 48 yıl boyunca çalışıp emekli olursan tam bir emekli maaşı alacaksın demek. Şimdi insanlar 35-40 yıl boyunca çalışıyor zaten mevcut şartlar içerisinde minimum. Bu insanlara ödenen emekli maaşı ne kadar? Ya da Avrupa'nın en gelişmiş ülkelerine baktığımızda sadece emekli maaşıyla sosyal yardım almadan ay sonunu getirebilmeleri mümkün mü? 35-40 yıl boyunca çalış, üret, alın teri dök ama sonunda adeta bir sadaka al. Sosyal yardımlar olmadan ev kiranı öde, faturalarını öde. Ay sonunu getir bakalım, torununun cebine de 10 euro 20 euro harçlık koy bakayım, koyabilecek misin? İnsanlar şu anda aslında bu haber bana şunu anlatıyor. En iyi kölelerin bulunduğu ülkeyi seçmişler. Ve ne deniyor haberde bakın. Borcu az olanlar, toplumlar, bakın bütün ülkeler için söyleyeceklerim geçerli. Büyük bir borç bataklığının içerisine bilerek ve isteyerek düşürülüyor. Borç bataklığında insanlar. Neredeyse insanların 10 kişiden en az 6'sının %60'ının borcu var arkadaşlar. Ya kişilere ya da bankalara, kredi kartına vesaire borcu var. Evet, insanlar bankaların kölesi haline bilerek getiriliyor. İnsanlar borç bataklığından çıkmasın, ömrünün sonuna kadar borç ödesin deniliyor. Ve yine bu araştırma bize şunu gösteriyor. Emekliler toplumların sırtında birer yükmüş gibi gösteriliyor. Ne deniliyor araştırmada? Daha az borcu var. 55 yaşın üzerinde çalışan çok olunca niye? Fazla para vermeyecekler. Ne kadar emekli varsa devletin kasasından o kadar çok para çıkacak. Peki bu insanlar çalıştığı dönemde kendilerinden kesilen sigorta primleri ne olacak? Ömrü boyunca bu insanın her ay almış olduğu maaştan kesinti yapmasını biliyorsun ama iş vermeye gelince vermiyorsun. Almanya, Fransa, Hollanda, İsveç, İsviçre, Danimarka, Finlandiya hangisini sayarsanız sayın hepsinde emekliler toplumun sırtında birer yük olarak görülüyor. Onun için değerli izleyicilerim bakın, Toplumların en değerli kesimi bana göre emekliler. Herkes değerli ama ülkenin kalkınması için, çocuklarının, ailelerinin kalkınması için gece gündüz çalışmış olan bu insanlar ömürlerinin bu en güzel döneminde artık ayaklarını uzatıp bir nebze olsun rahat etmek istiyorlar. Ama ülkelerin ve siyasetçilerin genel politikası bu insanların bir an önce sırtlarından, daha doğrusu maaşlarını kesebilme amacını güdüyorlar. Şimdi bakın, Almanya'da, Fransa'da, Hollanda'da, değişik Avrupa ülkelerinde yaşayan milyonlarca vatandaşımız var. Bu insanlar pek çoğu almış oldukları emekli maaşıyla geçinemediği için durumu müsait olanlar Türkiye'ye gidiyorlar. Niye gidiyorlar? Yılın 6 ayını pek çoğu niye Türkiye'de geçiriyor? İşte ekonomik nedenlerden dolayı almış oldukları emekli maaşının yetmemesinden dolayı. Evet arkadaşlar, bu araştırma aslında bize kölelik düzenini anlatıyor. Tebrik ediyorum. 68 yaşına kadar bir insanı çalıştırmayı yani tartışıyorsunuz. Bunun için siyasetçiler fikir yürütüyor. Ayıp be ayıp. Ayıp. 68 yaşına kadar ne demek bu biliyor musun? Köle. Başka hiçbir açıklaması yok. Bunlar köle istiyorlar. Ne zaman dinlenecek bu insanlar? Ne zaman dünyayı gezmek isteyecek belki? Sevdikleriyle, torunlarıyla, eşiyle dünyayı gezip, insanları ziyaret edip, çalıştığı dönemde yapamadıklarını yapmak isteyecek. Ömrünün en güzel olan bu dönemini çalışarak, borç ödeyerek, borç bataklığından çıkmak için mi uğraşacak? Türkiye'de emekliler almış oldukları emekli maaşıyla geçinemiyor. Hepsi borç bataklığının içerisinde. Bankaya borcu olmayan yok. Son 2 yıl içerisinde bankalar adeta bayram ediyor. Niye? Koronavirüs döneminde insanların tüketimleri arttı, fiyatlar arttı. İnsanlar koşarak bankaya gidiyor, tüketici kredisi alıyor. Kredi kartını kullanıyor. Ay sonu gelince de maaşına daha elini dokunduramadan banka tarafından adeta birer pirana gibi kapılıyor. Sonra senaryo yine aynı. Ahmet'in külahını Mehmet'e, Mehmet'inkini de Veli'ye, bu şekilde külahları değiştirip yani borcu borçla kapatma yoluna gidiyor vatandaş. Nereye kadar? İşte mezara kadar. Böylesine sıkıntılı ve bir o kadar da insanların psikolojilerini bozan bir dönemin içerisindeyiz.
İleri yaşta çalışan ne kadar çoksa o kadar emeklilik araştırmasında birinci oluyormuşsun. Ne kadar az borcun varsa birinci oluyormuşsun. Ya kardeşim ne maaş veriyorsunuz ki emekliye? Ne maaş veriyorsunuz? Bizleri yurt dışından veya Türkiye'den izleyen vatandaşlarımızın bu konuyla ilgili görüşlerini çok merak ediyorum. Lütfen videomuzun altında bulunan yorum bölümüne yazarak bizlere iletiniz. Yani mevcut şartlar içerisinde soru şu arkadaşlar. Mevcut şartlar içerisinde emekli maaşı ya da çalışanlar maaşıyla mutlu mu değil mi? Borcunuz var mı yok mu? Lütfen bu konuyla ilgili görüşlerinizi videomuzun altında bulunan yorum bölümüne yazarak bizlere iletin. Yine bir hatırlatmada bulunmak istiyorum değerli izleyicilerim. Daha fazla da insana ulaşabilmemiz ve sesimizi duyurabilmemiz için mutlak surette videolarımızı beğenmenizi ve mümkünse kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum. Yani sadece videonun altındaki abone ol tuşuna basıyorsunuz. Bu kadar. Saygıdeğer izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere Squid Game adlı Netflix'te en çok izlenen bir dizi var. İzlemeyenler için çok kısa bir şekilde bu dizinin genel çerçevesini anlatacağım. Ardından da koronavirüsle içinde bulunduğumuz bu salgın dönemiyle bu dizinin ne tür gizli bağlantıları olduğunu tek tek sizlerin önüne sereceğim. Saygıdeğer izleyicilerimiz, bu dizi bir Güney Kore yapımı. Ölümcül oyunların yer aldığı bir dizi. İnsanlara 400'ün üzerinde insana oyunlar oynatılıyor ve kaybedenler öldürülüyor. Evet, ölüm oyunu da diyebiliriz buna. Peki bu insanlar kim? Bu insanlar ekonomik olarak çok büyük bir sıkıntının içerisinde olan insanlar. Bu insanlar dar boğaza girip çıkış yolu arayan, ailesi için çıkış arayan, çocuğu için, kendisi için, işi için çıkış arayan insanlar. Ancak öyle bir noktaya gelmişler ki ölümü bile göze alıyorlar. Birileri bunlara çeşitli oyunlar oynatıyor ve kaybeden ölüyor. Evet, 9 bölüm, şu anda 9 bölüm ve sonraki sezonları da devam edeceğe benziyor. Eminim pek çok izleyicimiz izlemiştir. Ben de yeni izledim, yeni bitti. Şimdi bakın. Dünya büyük bir sıfırlamanın, ekonomik olarak büyük bir çıkmazın içerisine girmiş vaziyette. İnsanlar geçinebilmek için para arayışında. Evet, gerçekten böyle pek çok ülkede bu durum var. Fiyatlar, insanların gıda tüketimi için fiyatlar almış başını gidiyor. Ev fiyatları arttı, araba fiyatları arttı. Markette, çarşıda, pazarda, her yerde, dünyanın her noktasında fiyatlar arttı. Yeni dünya düzeni deniliyor ya arkadaşlar. İşte bu. Bu kadar Yüksek bir şekilde fiyatlar yüksek oranda artarken insanların gelirinin çok büyük bir şekilde aynı kaldığını gözlemleyebiliyoruz. Zam yok, fiyatlar aynı, sömürüye devam. Şimdi bu filmden hareketle baktığımız zaman insanların çok büyük bir kısmının borçlu hale getirildiğini görüyoruz. Özellikle Türkiye gibi gelişmekte olan ülkelerde herkesin cebinde 2-3 tane kredi kartı ya da bankadan alınmış kredi borcu var arkadaşlar. İnsanlar gırtlağına kadar borcun içerisinde. Psikolojik olarak insanlar çıkış arıyor. Bakın bu dizinin senaryosu aslında 2009 yılında yazıldı ama içinde bulunduğumuz bu koronavirüs döneminde çekilerek yayına şimdi verildi. Şimdi bizleri özellikle Avrupa başta olmak üzere Türkiye'den izleyen tüm izleyicilerimizin buraya dikkatini çekmek istiyorum. Maaşlar bu dönemde arttı mı? Alınan sosyal yardımlar bu dönemde arttı mı? Çevrenizde bulunan insanların eskiye göre nasıl geçindiğini gözlemliyorsunuz ya da kendinizi nasıl görüyorsunuz? Ve önümüzdeki yıllarda ekonomik olarak kendinizi hangi noktada, çevrenizde bulunan insanları hangi noktada görüyorsunuz? 10 yıl sonra mesela. Türkiye'den bir örnek. Emekli maaşı ortalaması 1800 lira Türkiye'de. Asgari ücret bekarlar için 2825 lira, çalışanlar için 3100 küsür lira. Bu insanların %90'ının, hatta belki de daha fazlasının bankalara borcu var. Evet. Gırtlağına kadar borç bataklığında. Peki bu insanlar için çıkış yolu ne? Bu insanlar nasıl geçinecek? Aslında bu film, bu dizi bize insanoğlunun gelmiş olduğu noktayı gösteriyor. Borç bataklığındaki insanların ölümü dahi göze alabileceğinin en büyük göstergesi. Bu filmin en büyük şifresi bu arkadaşlar. Evet. Kimse kimseye güvenmiyor. Bu filmde de kimse kimseye güvenmiyor. Oradaki en yakın arkadaşı birbirini öldürebiliyor. Evet. Bu film öyle sıradan insanların hayal gücünü kullanarak yazmış olduğu bir senaryonun sonucu değil arkadaşlar.
Şimdi yeni bir dünya düzeni, yeni bir dünya deniliyor. Büyük sıfırlama deniliyor. Değil mi arkadaşlar? Kripto paralar, Bitcoin vesaireler, diğer coinler. Hiç bu kadar hayatımızda yer almış mıydı? İnsanların bir kısmı para kazanıyormuş gibi görünüyor. Medyada yer alan haberler hep kazanma yönündeki haberler. Peki ya kaybedenler? Bataklığa düşenler? Onlarla ilgili tek kelime yok. İşte arkadaşlar deniliyor ya, yeni bir dünya düzeni, büyük sıfırlama falan. Bunların hepsi zaten şu anda mevcutta var. Aslında bu dizi insanoğlunun sürüklendiği noktayı gösteriyor. Bundan 20 yıl sonrasını bize anlatıyor. İnsanların para için ölümü göze alacağı günlerin yakın olduğunu söylüyor. Evet, bu diziyi izleyenler eminim ki artık farklı bir gözle düşünecekler, farklı bakacaklar olaya. Çünkü bu dizide oynayanların, o yarışmaya, ölümcül yarışmaya katılanların hepsinin borç bataklığı içerisinde olduğunu görüyoruz. Toplumumuzdaki borçlu insanların sayısı artıyor. Sistem bu arkadaşlar. Borçlandırıyor ve köle yapıyor bizi. Bankaya borçlandırıyor. Ömrümüzün sonuna kadar diyoruz ki çalışalım, onu ödeyelim, bunu ödeyelim vesaire. Bu arada hayat geçiyor. İşte bir dizinin sanıyorum bize anlattığı en önemli nokta bu. Hayat geçiyor arkadaşlar. İnsanlık yeni bir serüvene sürüklenmiş vaziyette. Bir dizi sanıyorum hayattan bağımsız kopmuş olamaz. Bundan 25-30 yıl önce izlediğimiz filmlerin bugün gerçek olduğunu görüyorsak elbette ki bu dizinin de gerçek olacağını göreceğiz. Maalesef insanlık büyük bir bataklığın içerisine sürükleniyor. Evet, borç bataklığının içerisinde. Bakın arkadaşlar, Avrupa ve diğer pek çok ülkede emekliler geçinemiyor. Almış oldukları sosyal yardımlar olmasa bu insanların ay sonunu getirebilmesi imkansız. Bu insanlar bankalara borçlu hale getirilmiş vaziyette. Bu insanlar adeta borç kölesi haline gelmişler. Bankaların kölesi haline gelmişler. Bu insanlarımızın çoğu şunu söylüyor. Ben mezara kadar bankanın kölesiyim diyor. Evet. Aldığı 2000 lira, 2500 lira emekli maaşı bankadan kendisini 5-10 yıl boyunca ipotek altına almış. Daha emekli maaşını elini dokunduramadan banka hemen taksidini alıyor. Garibimin elinde de 3-5 kuruşu kalıyor ya da kalmıyor. Gidiyor başka bir bankaya, başka bir kredi kartıyla para çekiyor, alışveriş yapıyor.
İşte toplumların gelmiş olduğu nokta bu arkadaşlar. Yani toplumlar büyük bir borç bataklığının içerisine sürükleniyor. Özellikle de gelişmekte olan ülkelerde bu tablonun hiç de yabancı olmadığını sanıyorum. Sizler bu konuyla ilgili olarak ne düşünüyorsunuz? Çok merak ediyorum. Lütfen görüşlerinizi videomuzun altında bulunan yorum bölümüne yazarak bizlere iletin. Ekonomik olarak nereye gidiyoruz? Bundan sonra neler olacak? Geleceğe dair eskisi kadar kolay plan yapabiliyor musunuz? Değerli izleyicilerim, yorumlarınızı bekliyorum. Biliyorsunuz bu yorumların hepsini tek tek okuyoruz. Varsa sorularınızı cevaplandırmaya çalışıyoruz. Sizler de gündeme getirilmesini istediğimiz konular varsa bunları da lütfen videonun altında bulunan yorum bölümüne yazarak bizlere iletin. Bakalım sizler bu konuyla ilgili olarak neler düşünüyorsunuz?